Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. İki yıllardan sonra bir yeni bir bölüme hazır mısınız arkadaşlar? Call of Duty üç Modern Warfare'e geldik. Hatta Modern Warfare üç müdür? Nedir her neyse. Çok şey yapamadım. Onları sırayla gidiyorum da ismine dikkat etmedim. Neredeyse. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Price'la oturduk.
Şu işi bitirelim.
Sigara içiyoruz. Az sonra da bir savaşa gideriz herhalde. Canım sıkıldığı zaman işte. Takılıyoruz. Kim var evde şurada? Valla Soap, ha Soap ismini hep unutuyorum gevşim. Evet arkadaşlar. Oyunun ortalarında bir yerlerdeyiz. Canım istediği kayıtlaştım. Kesin kendinizi izleyin. Hadi bakayım. <laughs>
Halihazırda esir aldılar. Hızlı gitmeliyiz.
Bu nasıl yüzüş kardeş?
Daha hızlı olmalıyız. Sıkı durun beyler. Siper olarak botları kullanın.
Okey bro. Çok gizli bir görevdeyiz galiba. Oho, şuna bak, şuna bak. What the fuck is this man?
Rıhtımların altına gidin. Fırtına sesimizi bastıracaktır.
Oo, bir herkes teker teker denize falan atıyor. Ne oluyor lan burada? Kardeş siz kimsiniz? Hayırdır? Oğlum ne oluyor lan? What the fuck? Aa bak köpeklerden çok korkuyorum ya. İnşallah üzerimize saldırmazlar. Ha bunlar esir. Bunlar da teker teker suya niye atıyorsun kardeşim ya? O karı kim lan? Şu kız gel lan buraya.
Sakin.
Kız gel lan buraya. Nerede? Anan ne var? Ha, ölüler buraya atıyorlar. O şunu bir izin verse Price kardeşim. Anasını ağzına doğru uçururum da. Gidelim hadi. Kardeş yaşıyor mu? Abone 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 abone. Gidelim.
Bu taraftan.
Bu taraf ne amına koyayım. Sağ sol diyeceksin. Det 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 det. Oo, ne oluyor lan? Ana Camaro.
Verdiğim bilgi hatalıydı Komarov. Buranın temiz olacağını söylemiştin.
Kes lan. Verin silahımı, ben fight'a gidiyorum.
Yeterince çene çaldık.
Oo.
Soap, yola çıksanız iyi olur. Sizinle hareket noktasında buluşacağız.
Çok gizli bir görevi gideceğim galiba. Elimde A W P mi? Aynen. Birilerini öldürmem gerekiyor da. Kime bakalım. Dışarıda ezan okuyun arkadaşlar. Aziz Allah şefaat eder demeyeni banlıyorum kanaldan. üç iki bir. Bu kim?
Bizi gördüler. Ateş açın.
E, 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 anne çok korkuyorum bundan işte. <laughs> Tuvalet press ya abi. En korktuğum şeylerden biri. Gelecek mi kardeş savaşa?
Aa.
Bekle, temas var. yirmi metre ileride. Bir şey yapma, dikkat çekmemeliyiz. Beş kişi aşağıda, çatıda keskin nişancılar var.
Ee,
Bir şey yapma, ne yaptıklarına bir bakalım.
tamam. Ben az önce acele ettim. Sorry kardeşim.
Ayrılıyorlar. Şanslı günümüzdeyiz.
Price nerede? Yok. Her zaman şanslıyız zaten pezevenk.
Tamam, ilk önce keskin nişancıyı hallet.
Okey hemen.
Eğer yapamazsan diğerlerine haber verecek.
Oğlum. Ha, üçe bir daha tıklıyoruz. Şimdi keskin nişancı kim? Bu mu?
Yuri, çatıdaki nişancıları hallet.
Ha, tamam.
Güzel, şimdi diğerlerini hallet. Köpek ve arkadaşı benim.
<laughs> Ya.
Cesetleri saklayacak zaman yok, gidelim.
Köpeğe sıktı arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar.
Ateş etme.
Hadi Soap kardeşim. Let's go fight with them. Ne yapacağız bunlara?
Şehri kilit altında tutuyorlar. Önce bunu geçmemiz gerek. Beni takip et.
Nazi. Seni takip ediyorum zaten.
Devriye ileride. Birini sen, diğerini ben alacağım.
Tamam. Sağdaki bende.
Seninle. Öldü.
Evet. Helal lan. Öldü.
Başka bir keskin nişancı. Dikkat çekecek bir şey yapma.
Vallahi kafasına geçiririm sizi.
Helikopter, çabuk bu taraftan.
Şehrin anasını avradını dikmişler arkadaş.
Burada bekle. Price, duyuyor musun? Devam et. Sokakta çok fazla hareketlilik var. Çatılara dikkat et.
Aynen.
Her yerde keskin nişancı dolu. Dikkat edeceğiz, tamam. Gidelim.
Hadi gidelim. Hadi gidelim kardeşim.
Duydun mu?
Hayır.
Düşman konvoyu. Yürü, çabuk.
Hassiktir. Kaç kardeşim kaç. Bak şurada iki tane kelle görüyorum ama. Biz buradayız diye görmeyecekler mi gerçekten?
Hiçbir şey yapmayacağız. Çok fazlalar.
Okey. Girişin o zaman.
Eğil.
Of. Of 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 of. Aa. <laughs> Çok korkunç.
Binanın içindeler.
Aa. Her taraf domates sosu olmuş. Niye böyle arkadaşlar? Hangi köpek?
Bizi gördüler.
Hayır, nasıl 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 nasıl? <laughs> Kapatıyorum amına koyayım.
Buldular. Düşman konvoyu.